Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 28 Şubat'ta doğan kişinin burcu nedir? Borcu nedir? <laughs> Burcu nedir sorusunun yanıtını vereceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi 28 Şubat'ta doğanın burcu, doğan kişinin burcu nedir dedik. 28 Şubat'ta doğan BurcManya takipçileri Balık burcudurlar. Liderlik becerilerine sahiptirler. Büyüleyici kişiliklerine özgün bir dokunuş katarlar. Herhangi bir konuya gerçekçi bir yaklaşım tarzları vardır ve başarılıdırlar. Yumuşak ve pasif bir zihne sahip eşsiz arkadaşlardır. Tıpkı bir balık gibi iyi bir kalbe sahiptirler. Her zaman gerçeği açıkça korkmadan söyleyen, açık sözlü bir insandırlar. Herhangi bir şeyin lehinde ya da aleyhinde cesurca ve sert bir şekilde konuşmalarını sağlayan iyi bir iletişim becerilerine sahiptirler. <clears throat> Özür diliyorum. 28 Şubat'ta doğanların idealist bir zihinleri vardır. Bu da onlara çoğu zaman dünyayı nasıl değiştirebilecekleri konusunda fikirler verir. Yalnız çalışmayı tercih etme konusunda son derece bağımsızdırlar. İnsanların duyguları ve ilişkileri hakkındaki bilgileri sayesinde bir ekip kurabilir ve onlarla iyi çalışabilirler. Çok fazla ustalık ve zekaya sahip hassas ve kararlı bir liderdirler. İnsanların zihinlerinin içini görebilen ve ne hissettiklerini bilen bir kahindirler. Keyifli ve yaratıcı kalpleriyle insanlara yardım etme konusunda çok tutkulu bir hayırseverdirler. Sadakatleri çoğu zaman onları insanlara karşı saf kılan sadık bir insandırlar. Sevecen, şefkatli ve eğlenceyi seven biridirler. 28 Şubat'ta doğan kişinin burcu nedir dediğimizde Balık burcudur. Boğa ve Yengeç burcu ile iyi anlaşırlar. Özgün ve enerjik bir kişiliğe sahiptirler. Çok hassastırlar ve pek çok hayranları vardır. İnsanları kendilerine çeken çekici bir kişilikleri vardır. Açık fikirli bir insandırlar. İnsanlara her zaman korkmadan uyum sağlarlar. Etraflarındakilerin kalbini rahatlatmak için kullandıkları yüksek bir mizah anlayışları vardır. Balık burcudur bu kişiler. Herhangi birini kolayca ikna etmelerini sağlayan yüksek düzeyde bir hitabet yetenekleri vardır. İç ve dış dünyalarını dengelemenin bir yolunu bulur ve ikisi arasında bir karmaşanın yaşanmasını önlerler. Dürüstlükleri ve güvenilirlikleri sonucunda en sadık sevgili adayı olarak düşünülürler. Hayırseverdirler ve her zaman başkalarına yardım etmeye isteklidirler. Zekaları ve yaratıcılıkları genellikle karşılaştıkları sorunları farklı çözümler bulmalarını sağlar.
Olumsuz özellikleri ve zayıf yönleri de şu şekildedir. Bazı konularda kararsız olmayı bırakmaları gerekir. Dürüstlükleri ve saflıkları onları kandırılabilecek saf bir insan olarak gösterir diğer insanlara karşı. Olaylara karşı çok karamsardırlar ve saldırgan olabilirler. İnsanlar tarafından kışkırtıldıklarında inanılmazı başarabilirler. Bazen kaygılarını kontrol etmeyi de öğrenmelidirler. Genellikle açık sözlülükleri dolayısıyla başlarını belaya sokarlar. Bazen uygunsuz davranırlar ve bu da başarısız olmalarına neden olur. Herhangi bir sorunla karşılaştıklarında pes etmemeye çalışmalıdırlar. Her zaman gizemlerini kontrol etmeyi öğrenmeleri gerekir. Başarılarının önündeki üzerinde çok çalışmalarını gerektiren bir diğer önemli engel de tembellikleridir. En azından biraz çalışkan olmaya çalışmalıdırlar. Tembellikleri işe yaramayacaktır. Altta yatan huzursuzlukları onları kendilerine zarar veren bir tutuma itebilir. Bu da ilerlemelerini engeller. Balık burcudur bu kişiler, sakin olmalarına rağmen özellikle konu hoşlanmadıkları bir konu olduğunda kendilerini genellikle bir belanın ya da kaosun ortasında bulurlar. İlişkiler söz konusu olduğunda 28 Şubat'ta doğanlar güzellik, zenginlik ya da evlilikten etkilenmezler. Kendilerini bir ilişkiye adamadan önce partner adayının belirli kriterleri karşılaması gerekir. Bir ilişkiye evet demenin bir söz olmadığının farkındadırlar. Ruhlarını canlandırabilecek enerjik ve tutkulu bir insan ararlar. Evlendiklerinde istemedikleri bir durum içerisine girerler. Partnerleri için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Onun için her şeyi, hayallerini bile feda edebilirler. Ayın 4, 6, 8, 13, 15, 17, 24, 26, 22 ve 31'inde doğanlarla iyi anlaşırlar. 28 Şubat hangi burç ve özellikleri dediğimizde bu konu hakkında bilgi verirken balık burcu olduğunu bir kere daha belirtmek istiyorum. Onları hukuktan müziğe kadar pek çok işe yakıştıran pek çok yetenekleri vardır. İyi niyet ve zeka ile donatılmış olağanüstü bir insandırlar. İşleri etkili bir şekilde halletmelerini sağlayan yaratıcı bir zihinleri vardır. İletişim becerileri güçlüdür. Bu da onları iletişim içerikli işler için iyi bir aday yapar. Topluluk önünde konuşma, hukuk ve reklamcılıkla ilgilenebilirler. İnsanlar hakkında bilgileri nedeniyle kendilerini bir satış promosyonu ya da halkla ilişkiler kariyerinde bulabilirler. Öğretmenlik mesleğindeki seçimleri açısından bilgiye olan merakları çok önemlidir. Hayırsever doğaları nedeniyle mükemmel hükümet dışı bir kariyere de girebilirler. Mali konularda çok katı görünürler.
Hem gelirlerini hem de giderlerini nasıl yöneteceklerini bilirler. Hayatta başarılı olabilmek için akıllıca harcama yapılması gerektiğine inanırlar. Sağlıkları çok dikkat edilmesi gereken önemli bir konu olarak görülmektedir. Kolayca endişelenir. Bu nedenle uykusuzluk problemi yaşayabilirler. Ne kadar uyumazlarsa stresten kaynaklanan sorunlarla o kadar sık karşılaşırlar. Uzun bir geçmişi bulunan hastalıktan muzdarip olabilir bu kişiler. 28 Şubat hangi burç ve özellikleri araştırması yapan bir kişi geçmişte yaşadığı hastalıklara dikkat ederek sağlığına yardımcı olabilir. Egzersiz yapmalı ve cildini iyi nemlendirmelidir. Her zaman yediği yemek miktarına dikkat etmelidir. Kendisini etkilemeyecek ya da diyabet sorununu arttırmayacak yiyecekler yemelidir. Dinlenmeye önem vermelidir. Ruh halini iyileştirdiği bilindiği için egzersizi yenilenmek için de kullanmalıdır. 28 Şubat'ta doğan kişinin burcu nedir dediğimizde balık burcudur. Harika bir zihni vardır. Nefret ettiği şeyleri hızlı bir şekilde reddeder. Çok yönlülüğü ve şefkatli insanlara çok yönlülüğü ve şefkati insanlara ilham verir. Fedakar olması nedeniyle insanlar için savaşabilir. Her zaman ruh hali değişimlerine ve mesafeye duyarlıdır. Yoluna bakması ve hatalarını düzeltmeyi öğrenmesi gerekir. Evet arkadaşlar, 28 Şubat'ta doğanlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.